Donutlarımız çıktı. Çok güzel. Tabii kalıptan çıkarırken biraz zorlandım. Onu itiraf etmeliyim. Tereyağım eridi. Arkasına, önüne güzelce tereyağı süreceğim. Şöyle ve onun sonrasında buraya bulayacağım. Şu tarçın kokusunu o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Ve tata. İşte çok tatlış. Bu şekilde devam edeceğim.
Tabi burada bir tanesi imha edildi. <laughs> Gördüğünüz üzere. Çünkü o parçalandı efendim. <laughs> Şöyle bir kutu almıştım. Yağlı kağıt kestim. Kenarlarını sürfile makasıyla kesiyorum genelde böyle bir kutulara kağıt yapacağım zaman. Şimdi bunun içerisine donutlarımı yerleştireceğim. Tata! Son halini de verdik. Çok güzel oldu. Afiyet olsun.